Merhaba arkadaşlar. Bugün civcivlerimize marul yedirtecek. İlk defa yiyecekler.
İlk defa marul görecekler. Bakalım ne yapacaklar.
Bir, iki, üçüncü.
Kazlar marulu çok seviyor arkadaşlar normalde. Ama bunlar daha ilk defa marul görüyorlar. Bakalım.
Bu ne? Bu ne? Ben de bilmiyorum.
Gelin bakalım. Zeynep bir dur. Heh. Hadi bakalım yemeye çalışın bakalım.
Bunun ayağını yiyor bu ya.
Kopardı bir tanesi. Bu kopardı. Hadi siz de bir tane koparın. Aynen şunu doğrayıver onlara küçük küçük parçalar yapıp önlerine at. Al şu parça elimdekini.
Bu da.
Zeynep küçük parçalar yapıver dedim.
Ha.
Hı. Bak bak bu yedi ya bir tane, tadını beğendi.
Bitti. Bitti.
Kazların en çok sevdiği şey marul.
Bitti.
Büyüdüklerinde bir kocaman bir marulu bir tanesi tek başına yiyebiliyor. Hı, tamam yeter.
Evet, bitti.
Zeynep tamam.
Tamam.
Bir tadına bak. <laughs> Birbirinin sırtında yemeye çalışıyor.
<laughs> Tamam, sana küçük veriyorum.
Koparıver bari. Hı, yedi mi? Daha küçük oldukları için koparamıyorlar.
Küçük küçük yiyorlar. <laughs>
2-3 gün sonra bir daha gösteririz nasıl yiyorlar bunlar. Bir marulu bir dakika içinde yok ederler. Zeynep sırtına koyup durma. Bak şu tadını beğendi ve nasıl yiyeceğini öğrendi. Bir kolunu çek de o da şuraya sıraya girsin. Hı. Onu zor yutarsın minimik. Zeynep ablan sana koparıvermiyor ki parçalayıp da bütün bütün veriyor.
Ay ya. Al elimi değdirsin.
İlk defa marul yiyorlar bakalım.
Yemiyorlar o kadar.
Yani marulu ilk defa gördüler daha. Çünkü 2 günlükler. Kopar hadi kopar, zorluyor, koparacak koparacak.
Ay yemiyor.
Oo, koparmayı başardı. En son çıkan buydu değil mi Zeynep?
He.
Evet, en son yumurtadan çıkan marul yemeği en önce öğrenen oldu.
Şu. <laughs>
Bak şimdi herkes marulun başına geldi. Bak elimde de var, bak bak. Bicirik. Marul. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aferin sana. Aferin işte böyle.
Hadi bakalım. Hadi bicirik. Hı. Zeynep şuraya koyar mısın marulun yanına? Parçaları da. Sen nereye gidiyorsun cibibik? Gel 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 gel. Hı. Şöyle tutuvereyim. Havada tutuvereyim. O zaman belki severler koparmasını. Kazların gagaları ördekler gibi değil. Tırtıklı. Onun için otları böyle daha kolay koparıp yiyebiliyorlar. Nereye gidiyorsun? Bu kadar mıydı yani marul yani?
O yemek yemiş daha videoya başlamadan önce.
Size bu marulun bu kadar kaldığını göstereceğim. 2 gün sonra marul diye ağlarsınız kutunun içinde. Bize marul getirin, bize marul getirin.
2 gün sonra ya pazartesi, he salı.
Salı günü marul marul diye ağlarsınız kutuda.
Merhaba, biz okulda olacağız ama salı günü çekecekler, bik bikler. Şunu ayıralım.
Bak bak bak, kocaman yuttu. Aferin sana. Sen de al.
Arkadaşlar bir de en son videodan önceki videomuzda civcivler koşuyordu Reels'te. Kodan yazmışız yanlışlıkla.
<laughs>
Koşan yazacaktık.
Size marul yiyen civcivler, kazcıklar. Gitti. Ham diye yuttuk. İyi de marulun üstünde duruyorsun. Farkında mısın? Hı?
<laughs> Değiştirmiyor.
Marulun üstünde duruyorsun, sonra yemeye çalışıyorsun.
Kim ya? Kim ya? Sen yemeği bilirsin. Beleşeye. Hadi beleşeye. Gir at. <laughs> Oh be, ağzım o kadar hiç yorulmadı. <laughs> O da insan, o da insan. Neden öldürüyorsun?
Hı.
Hı. Ben size koparıp yere atıveriyorum. Heh. Onlardan ye.
Yemiyorsun. Yemiyorsun.
Onu yiyor. Yiyor mu onları?
Yiyor.
Bakayım.
Yemiyor.
<laughs>
Birazını kesti.
Akşam yemeğinde marul var.
Öğlen yemeği yemedi bunlar.
<laughs>
Sabah yemeğini yediler. Ha doğru, bu akşam yemeği doğru. Mamalarını yediler. Biz öğlen yemeği yedik mi biz hatırlamıyorum. Vikvikler ister misiniz bir marul?
Bak bak. Ne güzel yiyor.
<laughs>
Dokunma Zeynep bak. Böyle koparmaya çalışıyor.
Ay elimi yiyor.
Koparamadı. Ya Zeynep ya.
Ne yaptın Cik?
Ne güzel koparmak için uğraşıyordu. Zıplattın.
<laughs> Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Büyük parçayı mı yiyor?
<laughs> Kendileri kesin.
Bak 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 yuttu. Kocaman parçayı yuttu. Öğreniyorlar öğreniyorlar.
Arkadaşlar bu arada saat 2'ymiş. Akşam sanıyorum güneş olmadığı için.
Öğlen yemeğiymiş o zaman. Ne yapıyorsun? <laughs> Onun altına doğru girmeye çalışıyor.
Akşam sanıyorum be. Güneş yokken arkadaşlar akşam sanıyorsunuz zamanı.
Evet. Öyle işte bizim cikciklerimiz maruldan bu kadar yiyebildiler.
O kadar.
Ama kopardığımız parçaları yediler herhalde bak. Doğru düz parça yok ortalıkta. Bir tane şu var.
İşte.
Hı. Marul burada, hadi Zeynep'ten tarafta.
Yakın. Yummy yummy yummy. Yummy yummy yummy.